Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için yeni bir haberle geldim. Acun Ilıcalı'dan Darülceze'ye bir kamyon çikolata. Acun Ilıcalı koronavirüs salgını nedeniyle bu bayramı ziyaretçi olmadan geçirecek olan Darülaceze sakinleri ve çalışanları için 1000 adet çikolata gönderdi. Çikolataları kurum adına teslim alan Darülaceze Başkanı Hamza Cebeci Ilıcalı'ya teşekkürlerini iletti ve böyle bir hadise olması her bayram olduğu gibi 3 günlük bayram süresinde en az 3-4 bin insan gelirdi ziyarete. Bu bayramda gördüğünüz üzere kamyon ile çikolata gelmiş. Bu güzel bir jest. Acun Ilıcalı'ya çok teşekkür ederiz. Bu sayede sakinlerimiz bir nebze de olsa yakınlarını unuttu. Bu sayede inşallah bir burukluk hissetmeden bayram bugün burada yaşamış olacağız sözlerini söyledi. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi için takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.